Merhaba. Bu sefer akü şarj devresi yapacağız. Otomatik kesmeli akü şarj devresi yapacağız. Ama bu diğerlerinden biraz daha farklı olacak. Niye farklı olacak? Neresi farklı olacak? Hemen onu söyleyeyim. Bu şarj devresi çalışmayan aküleriniz için de kullanabilirsiniz. Bunu şöyle söyleyeyim. Örnek veriyorum. Şuradaki akü bozuldu, kurudu, çalışmıyor. Bunu desulfatöre bağlamak gerekir. Takipçilerim de sürekli diyordu ki işte desulfatöre bağlayınca ne zaman çıkaracağız, ne, ne zaman şey yapacağız gibisinden sorular geliyordu. Ama bu devre kendisi şarjı dolduğunda kesecek. Yani akümüz iyileşip şarjını dolduğunda kesecek. Hem şarj edecek hem de sülfatör devresi görevi görecek ve bunda kesinlikle çarpılma riski falan yok. Yani yüksek bir voltaj barındırmıyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir tane on iki voltluk rölem var. Bu röleyi kullanacağız. Şöyle rölemin bacaklarını göstereyim. Şu kapalı kontağı, şu açık kontağı, şu bobinler, burası da zaten kom, yani ortak nokta olmak üzere şöyle bir rölem var. Bunu her yerde kolaylıkla bulabilir. İki tane led kullanacağım. Bir tane bir N dört bin yedi diyot kullanacağım. Bir tane C on sekiz on beş transistör kullanacağız. Şöyle göstereyim. Bir tane bunun üst kapağı kırıldı ama e, ben yine değerlerini söyleyeyim. yüz K'lık bir tane tripod kullanacağız. Eğer çok turlu bir tripod kullanacaksanız yirmi K'da kullanabilirsiniz. İki tane iki nokta iki K'lık direnç kullanacağız. Bir tane indüktör bobini kullanacağız. Bu isteğinize bağlı. Tur sayısı hiç fark etmeyecek. Devreme ilk başta ledlerimi bağlayarak başlıyorum. Şu şekilde bağlayacağım. Şu bizim açık kontak, şu kapalı kontaktı. Kapalı kontağa yeşil ledim gelecek şekilde bağlayacağım. Şimdi akülerini, akülerimiz bildiğiniz üzere çok fazla e, deşarj halinde kaldığında veya hiç şarj edilmediğinde akülerimiz kuruyup gidiyor. Yani sülfat dediğimiz olay tutuyor. Bu çok sık rastlanan bir durum. Akü her ne kadar düzgün kullansanız da bir süre sonra bu olay başınıza gelecektir. Biz burada akümüz sülfat olayı olduğu için bu sülfatı kırmak için ayrı bir devre yapacağız. Ve şarj işlemi dolduğunda ise bize bildiren bir tane devre yapmış olacağız. Bu iki devre bir arada çok güzel çalışıyor. Daha önce testlerini yaptım. Hiçbir sıkıntı çıkmıyor. Yani akümüzü hem şarj ediyor hem de desulfatör işlemini yapıyor. Yani eğer akünüzde hiçbir e, sülfat yoksa bile bu devreyi kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü eğer sülfat yoksa bile devre akünüzü şarj ederken bu devreyi kullanırsanız işte o zaman sülfat hiç e, bir zaman tutmayacaktır. Ama eğer kullanmazsanız bir süre sonra ister istemez sülfat tutma olayı oluyor.
Evet, devremizin yapılışını bitirdik. Şöyle göstereyim. Elimizde kalan son bir K direnci de şuradaki ledlerimizin eksisine bağlayıp şuradaki diyoda getirdik. Şuraya da bağlayabilirsiniz. Hiç fark etmez. Burada görmüş olduğunuz gibi eksimizin girişini buradan yaptık. İndüktör bobini bağlayıp çıkışa götürdük. İndüktör bobinini isteğe bağlı, isterseniz hiç bağlamayabilirsiniz. Ama ben buradaki desulfatör işleminin daha etkili olması için burada bir tane de indüktör bobini kullandım. Şimdi desulfatör işlemi ise şuradaki devremiz sayesinde olacak. Hatırlarsanız ki bir akü bakım devresi yapmıştık. İşte bu akü bakım devresinde şöyle bir devre kullanacağız. Birazdan çizimini de göstereceğim ben size. Oradaki çizim biraz hatalı olmuştu. Şuradaki direncimizi çizimde şuraya bağlamıştık ama aslında şuraya bağlanacaktı. Onu da birazdan göstereceğim. İsterseniz hemen kalibrasyon işlemini yapalım. Kalibrasyon işlemini yaparken mutlaka dikkat etmeniz gereken olaysa buradaki desulfatör devresinin bağlı olmaması gerekiyor. Kalibrasyon işlemini yaparken. Kalibrasyon işlemi için ben şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim arkadaşlar ben size. Kalibrasyon işlemi on dört nokta iki volt kullanacağım. Siz istediğiniz voltajı kullanabilirsiniz. Bakın burada akümüzde zaten kaç volt ol-, olduğunu yazıyor. on üç buçuk volt ve on dört nokta dört volt arasında, hatta on beşe kadar da çıkabilir ama on beşin zararlı olduğunu söylemek istiyorum. Ben on dört nokta iki voltta kalibrasyon işlemini yapmaya başlayalım. Şöyle güç kaynağımı bağladığım anda kırmızı ledim yandı. Şöyle göstereyim. Kırmızı ledim yandı. Şimdi biraz daha değiştireceğim. Şuradaki potumu çevirerek bakın yeşil yandı. Biraz daha çeviriyorum. Yeniden kırmızı yanmasını bekliyorum. Bakın titremeye başladı. Biraz daha çeviriyorum.
Evet. Şu an kırmızıya döndü. Eğer e, rölenizde titreme olursa bu potansiyometrenin dolayıdır. Çok turlu kullanırsanız daha iyi olur. Şimdi akümüze bağlayabiliriz. Tabi bağlama esnasında şunu şöyle söyleyeyim. Şu devremizi eksi hattına bağlayacağız. Şimdi akümüzün voltajını göstermek istiyorum ben size şu anki. Da göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi yedi yüz milivolt, daha bir volt bile yok. Şarj esnasındaki tepkiyi görebilmeniz için şöyle araya bir de ölçü aleti bağladım. Şu an ledimiz yeşil yanıyor. Niye yeşil yanıyor? Çünkü kalibrasyon işlemini on dört volttan yaptım. Şarj işlemini ise on üç voltluk bir e, güç kaynağı ile yapıyorum. Akümü zaten doldukça, e, daha doğrusu on üç voltluk bir trafo ile yapıyorum. Trafoları D C'leştirdikten sonra bir miktar voltaj düşüşü olduğu için normalde alternatifte on dört volt olan bir e, voltaj D C'leştirilirken on üçe kadar düşüyor. Bundan dolayı yeşil yanıyor. Ama akümüz şarj aldığında bu tekrardan on dört voltu görecektir. O yüzden benim için bir sıkıntı yok. Şimdi bağladığım anda görmüş olduğunuz gibi dokuz voltluk bir voltaj oluştu. dokuz nokta altmış bir, altmış iki oldu. Böylelikle şu anda şarj alıyor. Evet, şarj işlemini dolduğunda tekrardan daha yakından göstereyim ben size. Şu şekilde devremizi daha yakından göstereyim. Şurada bizim devremiz. Devremizin eksisi geldi. Buraya bağlandı şöyle. Artılar zaten ortak. Bu şekilde hızlı bir şekilde şarj alıyor. Şunu söylemek istiyorum. Buradaki MOSFET'i her beş amper için bir tane MOSFET eklemenize fayda var. Diyorum akünüzü beş amper ile şarj edecekseniz buraya bir tane MOSFET yetecektir. Ama akünüzü on amper ile şarj edecekseniz buraya bir tane daha MOSFET paralel bağlayın. İki tane MOSFET'le kullanın. Şöyle görmüş olduğunuz gibi D C'leştirdik. Burada da trafomuz bulunmakta. Evet, daha yeni şarj işlemi doldu. E, videoya o esnada geçemedim. Tekrardan devreyi çıkardım. Akü duran voltajına indiğinde tekrardan taktım. Birazdan yine kırmızı ışık yanacaktır. Bir iki saniye e, bilemiyorum artık ne kadar süreceğini. Birazdan tekrardan yeşil ışığımız sönüp kırmızıya dönecektir. Bunu videoda bekleyeceğiz. Akümüz de burada. Çizimi de getirdim sizlerin görebilmesi adına. Ortam şu an dağınık. E, bilirseniz ki iki trafolu invertör yapmaya çalışıyorduk. E, şu an daha yeni ben o devreyi yapmaya çalışıyordum. O arada e, şarj işlemi doldu. Tam iki gün oldu. iki gündür şarjı da. Birazdan kırmızıya dönecektir. Onu bekliyorum ben de. Evet, halen yeşil ışık yanıyor. Biraz uzun sürdü. Normalde böyle uzun sürmemesi gerekiyordu ama akümüz duran voltajına indiği için on üç nokta seksenlere indirdiği için biz de on dört nokta ikiye göre ayarladığımız için on dört nokta ikiye gelene kadar yeşilde kalacak. Evet, şu an kırmızı oldu. Görmüş olduğunuz gibi şarj işlemi dolduğunda kırmızı ışığımız yanmaya başladı ve akü hiçbir şekilde şu an enerji gitmiyor. Buradaki devrenin çizimi şurada. Çizimi düzelttik. Şöyle göstereyim. Şöyle devremizi bir kenara çıkartırsak çekeyim devreyi. Şurada görmüş olduğunuz gibi bu çizime uyaraktan yapabilirsiniz. Devremiz gayet güzel çalışıyor. Evet, devremiz gayet güzel çalışıyor. Hemen akümüzü test edelim isterseniz. Evet, aküye test olarak şöyle invertörümü bağladım. Ve çıkışına yüz wattlık bir lamba bağladım. Güzel bir yük çekilecek. Yani yedi amperlik akü için güzel bir yük. Evet, gayet parlak yandı. İnvertör devremiz çok iyi olduğu için güzel parlaklıkta yanıyor. Yani akümüz gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Şöyle bakın. Vurduğum anda çalışıyor. Bayağı parlak yanıyor. Yani lambamız neredeyse patlayacak duruma geldi. <laughs> Yüksek bir voltaj var. Onu halletmem gerekiyor. Ayrıyeten şöyle bir tane trafo daha yanına koyacağım. Tabi bu trafonun aynısından koyacağım. Şu biraz küçük. Bu bir tanesi beş yüz watt. İki tane yapacağız. Toplamda bin wattlık bir güç elde etmeyi düşünüyoruz. Bir sonraki videoda bu aküler için yani hem şarj devresi hem de deşarj devresi ikisinin bir arada olduğu bir devre yapacağız. Ve bu devreyi akümüze bağlayacağız. Yani akümüzden hiç sökmeye gerek kalmayacak. Yani direkt şöyle artı eksi kablo oluyor ya. Direkt bunlardan hem deşarj hem de şarj işlemini yapacağız. Bu hem akünün aşırı deşarj olmasını önleyecek hem de aşırı şarj olmasını önleyecek. Yani akümüzü bunu yaptığımızda çok güzel çalışacak. Bir sonraki videomuz o olmaz olacak. Malzemeleri toparlayınca öyle bir video çekeceğim. Şimdilik bu invertör üzerinde çalışacağım. Neyse, bir sonraki videolarda siz de bu videolardan haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bu sayede videoları paylaştığım anda haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda, bir sonraki projede görüşmek üzere.